Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DijiDers serimize başlayacağız. DijiDers serimizin DijiDers serimizde dördüncü sınıf konularını işleyeceğiz. İlk olarak doğal sayılarla toplama işlemi arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz inşallah. Görüyoruz, gördüğünüz gibi burada e, zihinden toplama, yani en yakın onluğa ve en yakın yüzlüğe yuvarlama şekillerini görüyorsunuz. Örneğin üç bin üç yüz kırk beşi en yakın onluğa yuvarlayıp üç bin üç yüz elli, iki bin dört yüz elli üçü işe en yakın onluğa iki bin dört yüz elli ve beş bin sekiz yüz tahmini sonuç beş bin sekiz yüz, normal işlem sonucu beş bin yedi yüz doksan sekiz, aradaki karşılaştırma farkı iki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. İkinci örneğimize bakalım. En yakın onluğa yuvarlanıyor iki sayı. dört bin altı yüz kırk bir, dört bin altı yüz kırka, bin dokuz yüz yetmiş sekiz, bin dokuz yüz seksene. Tahmini sonuç altı bin altı yüz yirmi. Gerçek işlemin sonucu altı bin altı yüz on dokuz. Aradaki karşılaştırma sonucu bir. En yakın yüzdeye yuvarlandığında dört bin altı yüz kırk bir sayısı dört bin altı yüze yuvarlanır. bin dokuz yüz yetmiş sekiz en yakın yüzdeye yuvarlandığında iki bin sayısına yuvarlanır. dört bin altı yüz iki bin de altı bin altı yüz. İşlem sonucumuz ise normal gerçek işlem sonucumuz ise dört bin altı yüz kırk birden bin dokuz yüz yetmiş sekiz altı bin altı yüz on dokuz, aradaki fark on dokuz arkadaşlar. Üçüncü yolumuza bakmadan önce bir duraklatıp hemen birazdan geliyoruz. Evet herkese tekrardan merhabalar. Şimdi üçüncü yolumuza geçtik. Gördüğünüz gibi dört bin altı yüz kırk biri binlere yuvarlıyoruz. dört bin, bin dokuz yüz yetmiş sekizdi bine yuvarlanır. Sonuç beş bin eder. dört bin altı yüz kırk bir, bin dokuz yüz yetmiş sekiz, altı bin altı yüz on dokuz eder. Arkadaşlar ve sayfa elli bir geçmiş olduk. İşte gördüğünüz gibi buradaki örneklerimiz var. Burada bunları hep işte bu şekilde Canan Hanım'ın cüzdanında böyle bu şekilde problemler siz de yazıp çözebilirsiniz. Bugünkü konumuz doğal sayılar. Burada da alıştırmalar. Evet arkadaşlar, hepsini yapmasanız bile en azından birkaç tanesini yapmanız iyi olur. Bu alıştırmalarla birlikte tekrar yapmış oluyorsunuz.
Şimdi tekrardan doğal sayılara gideceğiz. Arkadaşlar o arada ben duraklatayım. Evet arkadaşlar, matematik sevinci kitabımda gezinirken bir şey fark ettim ki bu konuyu bulamadım. İşlediğimiz konuyu bulamadım. Diğer konumuz olacak olan konu çarpma işlemi arkadaşlar. Çarpma işlemi ile ilgili e, sizlere dört veya beş tane problem yazıp matematik ders kitabımızdaki şu matematik ders kitabımızdaki alıştırmaları ve oradaki metinleri okuma yerlerini sizlere göstereceğim. Ee, bir sonraki matematik dersimizde. Bir sonraki dersimiz büyük ihtimal Türkçe veya sosyal bilgiler olacak. Sosyal bilgilerde etkin vatandaşlık olacak. Eğer olursa tabii. Türkçe'de de birkaç metin yapabiliriz. Evet arkadaşlar, DijiDers, DijiDers serimizin birinci bölümünü tamamlamış bulunmaktayız şu anda. İlk dersimiz matematik dördüncü sınıftı. Ee, diğer ders sizin için problemler hazırlayacağım dediğim gibi. Dediğim gibi ve siz de o problemleri kendiniz de yazıp veya beni dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, videoyu devam ettirdiğimde, videoyu duraklattığımda bir şey unutmuştum. Girişi yanlış yaptık. Ama bitirmeyi yanlış yapmayalım dedim. Ve şu şekilde bir şey yapalım. Yapma bana atar. Ben Kahveci Rüzgar, herkese eyvallah benden. Görüşürüz.